M H P İl Başkanlığı'na yeniden seçilen Hüseyin Özgün mazbatasını aldı. İl Başkanı Özgün, on üçüncü Kongrede yapılan seçimde tek aday olarak girerken il başkanlığına seçildi. Başkan Özgün görevine resmi olarak başlamak için Adliye Sarayı'na gelerek mazbatasını aldı. Özgün yaptığı açıklamada mazbatanın hayırlı olmasını diledi.
Ee, on sekiz on iki bin yirmi Pazar günü Belediye Konferans Salonu'nda Milliyetçi Hareket Partisi Adıyaman İl Kongresi'ni yaptık. Tek adayla bu kongreye gittik. Bugün de seçim kurulunun bizi çağırması sonucu e, mazbatamızı aldık. Bu mazbatanın Milliyetçi Hareket Partisi Adıyaman İl Teşkilatı'na, Adıyaman'ımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tüm Adıyamanlı hemşerilerimi Milliyetçi Hareket Partisi'ne davet ediyorum. Milliyetçi Hareket demek, huzur demek, güven demek ve memleketin sigortası demek. Tüm hemşerilerimi birlik, beraberlik içinde M H P çatısı altında toplanmaya davet ediyorum.